Orta düzey almayan var mı? Tamam abi. Başlayabiliriz. Şu an tam kırk geçiyor. on geçe teslim ediyorsunuz. Hadi bismillah. Allah-u Teala yar ve yardımcınız olsun.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Nasrullah.
Ee, nasıl, sınavı nasıl geçti?
İyi geçti de bir soruda takıldık tek.
Hangi soruda?
Hatırlamıyorum heyecandan dolayı.
Peki genel olarak soruları nasıl buldun?
Hepsi kolaydı. Bir sorudan hariç.
Peki, peki ön- e, önümüzdeki yıllarda yapılacak sınavlara da katılmayı düşünüyor musun?
Allah izin verirse evet.
Oldu, başarılar diliyorum.
Allah razı olsun.
Abi geçmiş olsun.
Sağ olasın.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Adem Atabey.
Ee, Adem Bey, nereden sınava katılıyorsunuz?
Ben Trieste'den, İtalyan Trieste şehrinden geliyorum.
İtalya'dan Basel'e, İsviçre'ye sınava girmeye geldiniz.
Evet.
Peki sınavınız nasıl geçti?
Elhamdülillah iyiydi.
Sorular nasıl buldunuz?
Gayet güzeldi. Bilgilendirme açısından gayet güzel sorulardı. E, tabii ki <laughs> hem öğrenip o, hem de yapabildiklerimizi çözdük. Elhamdülillah iyiydi yani.
O da size başarılar diliyorum.
<laughs> Oldu, sağ olasın.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Sağ olun. Muhittin.
Ee, Metin abi, sınava nereden katılıyorsunuz?
İsviçre'den, Zürih'ten.
Zürih'ten Basel'e sınava geldiniz.
Evet.
Peki soruları nasıl buldunuz?
Hem kolay hem zor.
Ee,
Yani çalıştığınız zaman kolay olur, çalışmadığınız zaman zor.
peki derece bekliyor musunuz?
Bekliyorum.
Oldu, geçmiş olsun, Allah yardımcınız olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın, Allah affet zere.
İsminizi öğrenebilir miyim? E, Afet Bey, sınavınız nasıl geçti?
Ee, kötü geçti.
E, peki
Ve güzel geçmedi bence. Bu kolay olduğu için, kolay sorular olduğu için, bu kadar e, heyecan tuttuğumuz için pek güzel geçmedi.
yani siz zora hazırlandınız, sınavlar mı, e, sorular mı kolay oldu?
Kolay oldu da o beş e, ayrı sorulan sorulardan biraz zorladık. Onlardan biraz şey olduk. Yanlışlar yaptık. Yanlışlarımız oldu.
Peki ne zamandan beri de sınava hazırlanıyordun?
E, bir haftadır.
Bir haftadan beri hazırlanıyordun.
Bir haftadan beridir hazırlanıyoruz.
Oldu, başarılar diliyorum, geçmiş olsun.
Allah razı olsun sizden de. Allah.